Merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Hamdü senalar olsun, şükürler olsun ki benim de sağlığım, sıhhatim, keyfim yerinde ve bugün şu anda, tam şu anda sizlerle niye birlikteyim biliyor musunuz? Tabii ki artık Mart ayını bitiriyoruz. Yepyeni bir aya doğru, şöyle Nisan'a doğru adım atarken yirmi dört Mart otuz Mart haftası, yani bu ayın son haftasında bakalım bakalım eril ve dişil enerjiyi ve genel manada aşk, iş, aile, sosyal çevreniz, arkadaş ya da iş çevreniz, bakalım sizi neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bu hafta sizin için neler önemli, neler kıymetli, bir bakalım istedim. Hadi bakalım bu saatte şu anda beni daha sonra izleyecek canım YouTube ailem için diyorum ki bu bir canlı yayındır. Çok da iftara yakın bir yayın oldu ama dedim ki böyle sofralar hazırlanırken, belki de sofra başında beklerken dedim hani böyle bir e, benimle dedim birazcık böyle hani e, artık son e, anlara doğru bu haftanın e, merak ettiğiniz noktalarını e, öğrenirsiniz diye niyet ettim. Hadi bakalım hazırsanız daha fazla bekletmeden ne yapıyoruz? yirmi dört Mart otuz Mart haftası için hemen şöyle bir genel etkilere niyetimi alıyorum. Sizler de hemen şöyle benim kartlarıma güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın, rezone olun. Her zaman söylediğim gibi önce can sonra canan mottomuz, önce kendinizi, sonra aklınızda ya da kalbinizde, niyetinizde olan herhangi birisi varsa onu da niyetinize alabilirsiniz. Bakalım onun da bu haftası nasıl geçecek diye. Evet, şöyle niyetlerimizi alıyoruz. Ve tabii ki bu açılımlar biliyorsunuz ki kolektif açılımlar. Hani daha ben özel, daha böyle bireysel, kendime ait yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tabii ki kanalıma tesadüfen geldiyseniz ya da bir şekilde haberdar olduysanız ya da keşfetten tesadüf öyle bir denk geldi abla diyorsanız da lütfen abone olun, bildirimleri açın. Zira çok az kaldı. Evet, çok az kaldı. İnanın acayip heyecanlanıyorum. Allah'ım şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Mübarek günlerin yüzü hürmetine. Allah'ım nasıl bir dua etmişim ya Rabbim, şükürler olsun. Bazen e, bugün mesela bir yorumda okudum. Ay nasıl mutlu oldum. Çevremdeki herkes sizi takip ediyor Makbuş abla demiş.
Yani acayip mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. yüz bine gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Allah'ım şükürler olsun. yüz bine de geçeceğiz. Ben buna çok inanıyorum. Artık şuraya ben de bir e, YouTube plaketimi koymak istiyorum. Yani bunu hak ettiğimi de sonuna kadar düşünüyorum. Rabbimin izniyle inşallah ve birlikte hak ettik bunu. İlk günden beri beni hiç bırakmayan tüm YouTube aileme de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah bin razı olsun. Evet, yeni geldiyseniz siz de abone olun. Bildirimleri açın. Çünkü biz yüz bini geçtikten sonra şöyle bir niyet ettim. Allah'ın izniyle inşallah on takipçime, on izleyicime, YouTube kanalımın abonesine ücretsiz bir danışmanlık hediye edeceğim. İnşallah niyetine girdik, bakalım hayırlısı. Evet, yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. Süper teşekkürlerden sokak hayvanlarına, haycanlara destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii ki tabii ki beğenilerimiz, biliyorsunuz Theta Healing his yüklemeli ve bizim için çok kıymetli. Neden? Çünkü biliyorsunuz kanalım ücretsiz. Ee, yaptığım çalışma ücretsiz. Yani siz burada ne yapıyorsunuz? Makbuş ablanın yapmış olduğu his yüklemesini aldım, kabul ettim diyerek e, beğeniye basarken kalbinden bir niyet geçiriyorsun. İşte aklımdaki kişi bana yazsın, beni arasın, engel kalksın, üçüncü kişi gitsin. Ha ya da iş hayatında mı ilgili istiyorsun? İş hayatım işte şöyle olsun, maaşıma <laughs> zam gelsin, artık ne istiyorsan. Hani burada niyetin çok önemli. Her zaman dediğim gibi niyetini, dileğini al, onu böyle ama sesli ama kalbinden dile getirerek beğeni tuşuna lütfen basmayı unutma. Hatta bunu yorumlarda da yazarak mühürleyebilirsin. Evet, hadi bakalım canım gönül dostlarım, hazırsanız şöyle bu haftanın genel bir etkilerine bakalım, bakalım neler neler olacakmış. Şimdi ilk kartımız valla e, tam bir kart geldi. Böyle bir savaş arabasıyla başladık. Şimdi bu hafta biraz mücadelenin ve savaş enerjisinin çok fazla yüksek olduğu bir hafta. Tabii ki kolektif enerjim için konuşuyorum arkadaşlar. Bakın burada mücadele ve savaş derken işte aşk hayatınızda yaşayabilirsiniz, iş hayatınızda yaşayabilirsiniz, aile ya da arkadaş çevrenizde ya da akraba çevrenizde. Hani bir mücadele ve savaşın içerisinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz bu hafta artık bayram haftası da. Ee, bu arada aklıma gelmişken onu da hemen kutlayayım. Her birinizin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Allah'ım nice nice bayramlara çıkmaya nasip etsin inşallah. Hep birlikte sağlık sıhhatle seneye de Ramazan ayına hep birlikte ulaşmayı Rabbim nasip etsin. Ben şimdiden erken erken kutlayayım, unuturum unuturum gene kutlarım ama yine de şimdiden bir kutlayayım istedim.
Şimdi bir mücadele ve savaşımız var. Şimdi bu mücadele ve savaş nedir? Belki de uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir konunun tekrar gündeme gelmesi olabilir. Bu konuyla ilgili, çünkü burada o mücadele ve savaşı verirken bir karar aşamasına gelebilirsiniz. Yani e, ya bu yoldan gitmem gerekiyor ya da bu yoldan gitmem gerekiyor artık deyip bu hafta böyle bir netleşebilirsiniz. Yani burada mücadele ettiğiniz konuyla ilgili bir karar süreci de yaşayacaksınız bu hafta içerisinde. Şimdi bu hafta tedbirli ve dikkatli olmanızda fayda var. Lütfen yanıcı, kesici, delici aletlerden uzak durun. Sakarlıklara ve dalgınlıklara açık bir süreçtesiniz. Bakın trafiğe çıkıyorsanız trafikte de dikkat edin. Allah korusun tabii ki. Rabbime emanet ama dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi yine bu hafta içerisinde özellikle sizi rahatsız eden bir konuyla ilgili, işte mesela komşunuzdan rahatsız oluyorsunuzdur, bir arkadaşınızdan rahatsız oluyorsunuzdur ya da ilişkinizle ilgili bir durumdan rahatsız oluyorsunuzdur. Şimdi kolektif olduğu için siz kendi hikayenize, kendi yaşam senaryonuza göre alıverin buradan derken bunu kastediyorum. Şimdi her birinizin farklı farklı böyle bir rahatsız olduğu konu illaki vardır. Şimdi burada diyor ki bu rahatsız olduğun konuyla ilgili uzun zamandır o kadar çok dua ediyorsun ki artık işte bu konudan çok rahatsızım, muzdaribim, ay artık yeter, sıkıldım, bıktım dediğim bir konuyla ilgili sen bir harekete geçiyorsun. Bak senin yapacağın bir hareket, senin yapacağın bir şahlanışın sonunda senin istediğin doğrultuda olaylar ilerlemeye başlıyor. Mesela yine bir örnek vereyim, bakın bunu çok hani daha böyle bir açayım istedim. Ee, mesela oturduğum evden ben çok rahatsızım. Ya yeni bir eve geçmek istiyorum ama bir türlü istediğim gibi olmuyor. Öyle güzel bir yer olsun diye dua ediyorsundur. Pat diye karşına böyle bir imkan gelir mesela bu hafta. Bununla ilgili ne yaparsın? Aa, hadi Allah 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 ben taşınıyorum deyip e, böyle bir hareketli durumun içerisinde kendini bulabilirsin. Ayrıca acele karar vermiyorsun bu hafta. Ani çıkışlar yapmıyorsun. Öfkeni kontrol ediyorsun. Çünkü burada bazı düşüncelerini, fikirlerini askıya almanda, doğru zamanda doğru adım atmanda, düşünerek, böyle bir şeyleri süzgeçten geçirerek hareket etmende fayda var. Örnek veriyorum, bakın yine bununla da ilgili örnek veriyorum. Daha ben ne yapayım sizin için? Bak her anlattığımı bir de size böyle bir aça aça anlatıyorum ki daha net aklınızda kalsın diye. Şimdi Burada ay sakın yanlış anlaşılma da olmasın. Tabii ki benim kolektifim çok zeki, çok akıllı ama hani ben böyle yeni gelenler vardır belki, hani benim daha e, bakım tarzımı çok bilmiyordur. O yüzden dolayı bu açıklamaları yapıyorum. Şimdi burada mesela örnek veriyorum, işte A kişisinden B kişisiyle ilgili bir şey duydunuz ya da kendinizle ilgili bir şey duydunuz. Aman Allah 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 gidip mesela işte sen bana nasıl yaparsın, sen bana nasıl edersin deyip mesela hemen böyle bir harekete geçmeyin. Şu önce bir elekten geçirin, süzün, bir bakın hani olay nedir? Hani hep derim ben böyle Mevlana'nın dediği gibi bir lafa bakarım laf mı diye, bir de bana bunu söyleyene bakarım adam mı diye bakalım o lafı söylediğine değer mi, inanılır bir mi gibi gibi. Şimdi bu yüzden dolayı da siz de buna göre hareket ederseniz iyi edersiniz. Ayrıca uzun zamandır sizi böyle bir paranoya haline getirmiş, kafanıza çok taktığınız, belki de böyle şizofreni haline getirdiğiniz bir durum var ise de onunla ilgili böyle bir şeyler rahatlama olayına gidiyor. Bak burada hem rahatsız olduğunuz şeylerden kurtuluyorsunuz hem de çok kafama taktım şunu bir türlü yapamıyorum dediğiniz bir konuyla ilgili de rahatlayacaksınız. Şimdi ay geçmişten gelenler, e tabii şimdi retro dönemiydi ya. Bakın arkadaşlar, geçmişten gelen özellikle iş hayatınızda, aşk hayatınızda, aile, akraba ya da arkadaş çevrenizde ya da sosyal çevrenizde geçmişten gelen ve sıkıntılı ayrılıklar, yani kafanız karışmıştır, dedikodular olmuştur, kavgalar çıkmıştır, bir şeyler bir şeyler olmuştur. Ama siz ya hadi bir şans daha vereyim, dur hani gene benim bildiğim e, kötü, bilmediğim iyiden daha iyidir diye düşünüp hani belki ona bir şans vermişsinizdir, belki bir yol vermiş, e, işte kapı açmışsınızdır ama geçmiş olsun. Burada bu hafta özellikle geçmişten gelen biri ya da birileriyle ilgili sıkıntılar, bak düşmanlıklar, dedikodular ya da böyle bir ortalığı karıştıracak mevzular gündeminizde olabilir, benden söylemesi. Geçmişten gelip birilerini affedenler bu hafta gözlerini dört açsınlar. Şükürler olsun ben onu yapmıyorum. Ben gönderdiklerimi bir daha hayatta kapıma köpek diye bağlamam vallahi arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. İnsanlara çok ikinci, üçüncü, beşinci şans çok verdim. Baktım olmuyormuş. Hakikaten kırk yıllık kâni olmuyor yani. O yüzden gönderdiğimi bir daha hayatta kapıma gelip ele tököpse istemem. Ben söyleyeyim arkadaşlar da. Zaten e, bilenler biliyor artık beni. Şimdi evet hemen devam ediyorum arkadaşlar. Burada parayla ve işle ilgili bir mesajımız var. İş hayatınız ve parayla ilgili özellikle kayıplarınız ve endişeleriniz olduysa bu, <laughs> bu hafta bayram haftası tabii yandınız.
Şimdi bir yerden evet maddi manevi endişeleriniz böyle parça parça gider, rahatlarken gelirken bir o kadar da parça parça kayıplar yaşayabilirsiniz. Bakın burada e, zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşmenize söz konusu. Sağlıkla ilgili hemen konuşayım. Özellikle bu hafta içerisinde üçlü zaman bizim için çok güzel bir zaman sağlıkla ilgili. Gerçi yirmi dört otuz Mart haftası hani pazar günü demek ki. O pazara yoruyorum hani içinde üç olduğu için ama tabii ki bu haftanın içinde üçlü bir saat dilimi de olabilir. Hani böyle fiziksel ve psikolojik olarak kendinizi iyi hissedeceğiniz, daha sağlıklı hissedeceğiniz ya da bir sağlık problemi yaşıyorsanız da şifa alacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Şimdi hemen ilişkilere geçmek istiyorum. İlişkilerle ilgili özellikle düzensiz ilişki yaşayan ve mutsuzluk yaşayanlar için konuşmak istiyorum burada. Şimdi düşünce ve fikir ayrılığı yaşıyorsanız eğer e, hani e, dargınlık, kırgınlık olabilir, bir mutsuzluk yaşamışsınızdır ya da bir türlü düzene girmeyen bir ilişki içerisindesinizdir. Ama bu hafta bir değişim ve başkalaşım sizleri bekliyor ilişkiler anlamında ve aşk geldi, aşk, aşıklar geldi. Yine hep ne diyoruz? Aşk geldi mi akan sular durur diyoruz. Evet arkadaşlar, akan sular duruyor yine bu, bu hafta. Özellikle ikilemlerde ya da iki kişi arasında kalanlar için yine bu hafta bir yola çıkma zamanı. Çünkü ya bu tarafı ya bu tarafı tercih etmesi gereken, işte ya seninle yoluma devam edeceğim ya da seni arkamda bırakacağım diyeceğiniz bir süreçte sizleri bekliyor. Ya da siz üçlü ya da bir karma ilişki içerisindeyseniz burada ben her zaman diyorum seçenek olmayın, seçen olun diyorum her zaman ama hayırlısı olsun, ne diyeyim, hani bu durumda olanlar için de böyle bir haftada gündem söz konusu. Lütfen kafanızı kimsenin karıştırmasına izin vermeyin aşk hayatınız ve ilişkilere dair. Çünkü burada bu hafta dediğim gibi bazı mutsuzluklar söz konusu olsa da bu düzensiz ilişkilerle ilgili sizin haklılığınız ortaya çıkarken karşılıklı gelip ciddi bir konuşma ya da ya da niyet ettiğiniz kişiyle, kalbinizdeki kişiyle bir mesafe ya da uzaklığınız varsa da e, size karşı böyle bir bahaneyle, böyle bir ikiyüzlülükle, hani ya işte rüyamda seni gördüm, aa telefonu ararken yanlışlıkla sana tuşa bastım gibi gibi ya da engel kaldırır, bir şey bir şey yapar, artık neyse, bunlara da şahit olabilirsiniz bu hafta içerisinde ilişkilerde. Evet. Şimdi ilişkiler anlamında gelen mesajlarımız bunlardı. Genel manada, genel manada tabii. Aşk hayatınız, iş hayatınız. Tabii ki ne yapıyoruz? Hemen bu hafta, ay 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 hepsi de döküldü. Ama bunların hepsini okumak zorundayım.
Şimdi arkadaşlar o kadar güzel kartlar geldi ki. Şimdi burada biraz cinsellikle bağlantılı sorun yaşayanlar için tabii ki bu üç olumlamayı da okumaya niyet ediyorum şu anda hemen. Evet arkadaşlar. <coughs> Şimdi hemen ilk olumlama kartım şudur. Cinsellikle ilgili tüm takıntılarımı sevgiyle bırakıyorum. Cinsellik benim için doğal ve sağlıklı diyoruz. İlk olumlama kartımız budur arkadaşlar. İkinci olumlama kartımız, bakın kendinize göre alın burada da, hani hangi konuda olumlamaya ihtiyacınız varsa ona göre alın. Çünkü demek ki bunlara ihtiyacınız var ki kolektifin daha karıştırırken düştü bu hafta. Tüm öfkelerimi sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Bakın ben genel açılımda ne dedim? Acele karar vermeyin, öfkenizi kontrol edin dedim. Bu hafta tüm öfkelerimi sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum diyoruz. Ve en güzel olumlama bence bu. İşte mucizevi bir olumlama. Bakın bunları yazın, yorumlara yazın, mühürleyin. Yani hangi konudaki olumlama size, e, size hitap ediyorsa, size gerekiyorsa bu olumlamaları yazarak mühürleyin arkadaşlar. Bakın yazmak mühürlemektir. Benim söylediğimi, okuduğumu siz de mesela ben niye kartı uzatıyorum? Siz de bir okuyun. Durdurun ekranı, okuyun. Çünkü okumak, e, yazmak e, sizin alanınızı açar bu olumlamalarla ilgili. Hemen şunu da söyleyelim. Hayatımın her alanına mucizeleri sevgiyle çağırıyorum. Mucizelerin varlığına inanıyorum. Mesela şu üç tane olumlamada benim için, benim hayatıma ve bu haftanın enerjisine en uyan olumlama şu mesela. Ya da mesela bir arkadaşınız vardır, çok öfkelidir, ona bu uyabilir. Ya da bir arkadaşınız vardır, cinsellikle ilgili sorun yaşadır, problemleri vardır, ona da bu olumlama uyar gibi. Yani burada olumlamaları kendi enerjinize göre seçin. Çünkü ilk defa böyle bir şey oldu. Üç kart birden düştü. Demek ki böyle bir şeye ihtiyacınız vardı. Evet, bu haftanın da olumlamaları bunlar. Hangisi size uyuyorsa onu e, yazın, mühürleyin ya da uygulayın. Evet, hadi bakalım. Şimdi eril ve dişil enerjiye hemen niyetimi aldım. Şöyle bir, tabii ki minnoş kelebeklerimle başlıyorum. Bakalım minnoş kelebeklerime gelen bu haftanın mesajları neler olacak? Önce dişil kolektifimin kartlarını seçiyorum. Sizler de kendinize göre niyetinizi alın arkadaşlar. Şöyle şunu bir karıştıralım. Şimdi bunu da erile, eril kolektifime, eril enerjilere. Burada aklınızdaki kişi tabii bu aynı zamanda. Evet.
Şöyle kartlarımızı alalım. yirmi dört Mart otuz Mart haftası arkadaşlar, bakalım Mart ayını da bitiriyoruz. Hamdü senalar olsun. Rabbim sağlıkla, sıhhatle yine e, Ramazan'ı da bitiriyoruz. Ramazan ayını da bitiriyoruz bu arada. Evet, yine Ramazan ayına Allah ömür verirse sağlık, sıhhatle Rabbim kavuşturmayı nasip etsin diyorum tekrar. Ve hemen şöyle bir dişil enerjilerle başlamak istiyorum. Evet, ay çok mutsuzsunuz ya. Benim minnoş kelebeklerim, gerçekten çok mutsuzsunuz. Yani bu hafta ama bakın ikilemler ya da iki kişi arasında kalanlar, bakın görüyorsunuz değil mi? Genel açılımda ne söylediysem hepsi burada geri geldi. <coughs> Şimdi arkadaşlar çok pardon. Hemen bir yudum suyumu alayım. Şimdi bu hafta benim minnoş kelebeklerim, kendinize biraz e, güven problemi yaşayabilirsiniz. Özgüveniniz e, bir kaybolmuş gibi hissedebilirsiniz ilişkilere dair. Çünkü burada bir mutsuzluk belirtisi var. Neden? Çünkü eril enerjinin size karşı duygularıyla değil, akıl, şuur, mantık çerçevesinde hareket etmesi size sanki bir ihanet ediyor gibi gelebilir. Yani siz ondan duygularını göstermesini ya da size karşı bir e, hareketle gelmesini beklerken o size karşı böyle e, mesafeli olduğunda e, siz de burada hani yine bana bir hainlik ediyor, yine bana bir ihanet ediyor düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Ama bu hafta bakın sizin emin olacağınız ve karar vereceğiniz bir hafta. Ve burada özellikle eğer ki iki kişi arasındaysanız, bakın dişil enerjiler, iki erkek arasındaysanız biriyle yoluna devam edeceksiniz, diğerini tamamen arkada bırakacaksınız. Ya da ya da diyorum ya, kendinize göre alıverin burada. Şimdi iki erkek deyince burada illa iki ilişki olarak almayın. Mesela evladınızla aklınızdaki kişi arasında kalmışsınızdır. İşte babanız, abiniz, artık kimse. Yani bu şekilde de niyet alabilirsiniz burada ama artık birinin doğru, haklı olduğunu düşünüp bu şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi anlaşmalarla ilgili bu hafta yoğun bir gündeminiz var. En çok bu anlaşma tabii ki eril enerjiyle ilgili. Çünkü eril enerji ne demiştim? Bakın genel açılımda size karşı iki yüzlü, riyakar, hani bir şeyleri bahane ederek gelebilir. Ama bu hafta bu şekilde gelişi sizin de işinize gelecek. Çünkü burada kuralları siz koyacaksınız bu hafta. <coughs> Ve özellikle de hayal kırıklığı ya da olumsuzluk yaşadığınız konularla ilgili şerdeki hayrı göreceksiniz. Hani genelde de demiştim ya, haklı olduğunuz ortaya çıkacak diye. Demek ki bunu en çok daha ziyade dişil enerjiler, yani benim minnoş kelebeklerim yaşıyor erillerle ilgili. Hadi bakalım ne diyorsunuz? İşte bu konuşturma kartında da diyorsunuz ki şimdi ruhum evrim geçiriyor.
Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla, canımla ruhun evrenindeyim diyen bir minnoş kelebeklerim, dişil enerjiler var bu hafta. Hadi bakalım eril enerjiler ne diyor bunun karşılığında, onları neler bekliyor bakalım bu hafta. Evet, eril enerjiler tamamen aile odaklı, iş hayatları, çevre. Aa, bak yine bir tane fazla gelmiş. Oho ho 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 ho. Eril enerjiye fazla gelen karta bakın. Kin, öfke, nefret ve düşmanlık besleyen başka bir dişil enerji. Çok ilginç. Çok ilginç. Evet. Şimdi bu hafta eril enerjilerin işi, gücü, <laughs> derdi hep para oluyordu. Bu hafta aile. Şimdi bu hafta aile derken bakın, aileyle ilgili bir şeyleri almak, satmak, mahkemelik, miraslık ya da bir yola çıkmak, bir seyahat, bir yolculuk. Şimdi bu hafta eril enerjiler için bu çok önemli olacak. Yani hayatının merkezinde olacak. Bakın bir yolculuğu ve seyahati de söz konusu eril enerjinin. Hatta yine burada da üçlü bir zaman içerisinde, yani yirmi dört otuz Mart aralığını işlediğimiz için e, ne zaman olabilir? İşte e, üçüncü gün olabilir. Yani ayın yirmi altısında bir yola çıkacak olabilir. Efendime söyleyeyim yani e, hani ya da otuzunda, yani içinde üç olduğu için söylüyorum. Yani içinde üç olan bir saat diliminde de olabilir. Mesela e, yirmi sekizinde saat e, on iki on üçte yola çıkar gibi. Yani burada bir üç var ama e, bu hafta eril enerjilerde seyahat ve yolculuk gündemlerinde, aile hayatlarının merkezlerinde anne, baba, kardeşler, eşi, çoluğu, çocuğu olabilir ya da ya da işte çoluğu çocuğuyla ilgili olabilir ya da sizi ailesiyseniz bakın sizle de ilgili olabilir. Hani burada, çünkü burada dediğim gibi aile ve akraba bağı, can bağı, gönül bağı olduğu kişilerle ilgili önemli bir hafta o eril enerji için bir şeyi almak, satmak, mahkemelik ya da miraslık gibi konularla ilgili. Ama bu hafta eril enerji, dişil enerjiye o kadar dürüst davranacak ki, yani bu hafta gerçekten dürüstçe hani hayatında neleri tutması gerektiğini, neleri fırlatıp atması gerektiğini, hayatında onun için neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark edeceği ve en çok da etrafındaki insanların onu nasıl sıkıntılı durumlara düşürdüğünü ya da bu sıkıcı durumlardan artık nasıl çıkmak istediğini size net bir şekilde gösterecek ve yine eril enerjiler dişil enerjiyle ilgili Bakın hayatının merkezine koyduğu, çok darlanıp bunaldığı bir konuyla da ilgili o bunaldığı konulardan çıkacak ama şunu söyleyebilirim, eril enerjiler için net bir şekilde dişil enerjiyle ilgili acayip bir mutluluk bekliyor onlara. Yani o kadar mutlu olacak, o kadar mutlu olacak ki yani bu hafta eril enerjinin e, sürprizlere ve yapacağı sürprizlere de açık olduğu, mutlu olduğu bir hafta olacak. Ama en çok burada eril enerjiyi sıkıntıya sokan, bakın dişil enerjiyle bağlantılı. Şimdi buradaki kişiyle ilgili onu biliyordur ya da bilmiyordur. Şimdi yine kendinize göre alıverin burada. Mesela e, ilişkinizi bilen işte e, ne bileyim ailesinden birisidir, işte annesidir, ablasıdır, teyzesidir, yengesidir, artık neyse örnek olarak veriyorum. Ya da bir iş arkadaşıdır gibi gibi yine kendinize göre alın burada. Çünkü burada sizinle olan hani o mutluluğunu çekemeyecek, kıskanacak, kıskançlık, kin, öfke ve hırsla ona işte bir tavır alacak ya da böyle canını yakmaya çalışacak bir dişil enerji de bu hafta söz konusu. Çok ilginç. Bakın ben hepsine eşit kartlar alırım ki burada bir kartın fazla geldiğinin farkında bile değildim ve gelen fazla karta bakar mısınız? Yani bir fazlalık var burada. Bir fazlalık var ama o fazlalık da dediğim gibi gerçekten bu ilişkiye düşmanlık besleyen, hatta burada da eril enerjiyi bıt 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 yiyen, beynini kemiren bir karakter maalesef ki var. Bu hafta ne yapıyorsunuz? Demek ki benden bu mesajları aldınız. Benim minnoş kelebeklerim, ona göre dikkat ediyorsunuz. Ay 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 işte bak şu gelen mesajlara, işte gelen konuşturma kartı. Bak ne diyor? Seninle konuştuğumda sanki kendimle konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü beni bir tek sen anlıyorsun diyor eril enerji. Eğer sen benim elimden tut yeter ki benim önümde hiçbir şey kalmaz, duramaz. Çünkü senin tarafından sevilmek benim özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma diyor. Yani eril enerji diyor ki benim diyor totişimi kaldırmaya <laughs> devam et diyor. <laughs> Kızmayın bana. Hadi bakalım. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. yirmi dört Mart otuz Mart haftası için genel etkiler ve eril ve dişil enerji bu şekilde. Siz de ona göre bu hafta gardınızı alın. Allah'a emanet olun. Öncelikle sağlık, huzur, mutluluk, aşk, sevgi, barış dolu bir haftaya niyet ediyorum. Her birinizin aklında, kalbinde, gönlünde ne varsa o olsun.
Hepiniz mutlulukla dolun inşallah. Ben de bu hafta inşallah oğluşuma kavuşuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.